Brawl Stars oynuyoruz. Like atmayı unutmayın.
Videoya başlıyoruz.
Videoya başlıyoruz. Arkadaşlar dün gaz çıkarmıştık.
Bugün gaz çıkarmıştık. Yanlış söyledim.
Bugün gaz çıkarmıştık.
Hatırlarsanız önceki videomuzda biz bu gazı çıkarmıştık.
Önceki videomuz, evet.
Siz izlediyseniz bilenlersiniz.
Abone Evet abone
Şimdi elimize başlayalım. Kardeşime veriyorum. O sizinle beraber oynayacak. Size söyleyecek. Hadi başla. Durun bir dakika. Tekrar hoş geldiniz. Bir elimize giriyoruz. Başla.
başladık. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gelelim. Önce gazla birazcık.
Konuş birazcık.
Arkadaşlar bakalım çık ya, kaldı ya.
<laughs>
Ben bir kupasız ele gireyim bence isterseniz.
Yok. Kupalı elde kal.
Time to take Spooky for a walk.
Gir.
Girdim. Şimdi bakalım bu el kazanacak mıyız?
Oyun kasıyorsa Yasin kaç. Şimdi ultini duvara.
Duvara.
Hayır, sen koltuğa atla. Bak ben bir el oynayayım, Yasin'e öğreteyim oynayışını. Sonra Yasin'le beraber kasarsınız.
Is that Spike?
Yasin.
Arkadaşlar bir
Bu arada siz de izleyin.
Arkadaşlar birkaç gün sonra bir tabletim olacak.
Kardeşim de öğrensin.
Yayın çekebileceğim. Like atmayı da unutmayın. En az
Bakın işte ilk önce böyle adam alarak başlıyorsunuz.
en az
Ultinizi ise ne söyleyeyim mi? Bu ulti sana can verecek. Hayalet çıkıyor yani, o can verecek.
en az bana
Bu ultini en yakın, sana en yakın yere atacaksın ki oraya gidip
bin like,
can basabileceksin.
iki bin like yeter bana. Ay dört altı altı bin.
iki bin ya çok fazla.
yüz like bekleriz.
Yok.
Yeni başladık ya YouTube'a. Yeni başlamamıştık aslında. Görenimiz pek çok yok. Yani yeni başladık da sayılır.
We made it, Spooky.
Öyle girelim, ben size şimdi şey yaptım. Özellik modelle. O şey, o yukarıda kırmızı bir şey çıkıyor. O bizim, bak şimdi ultimi. Aa, ultimi yanlış. Ha, ulti korumaydı, doğru. Evet, gördüğünüz gibi ilk elimizi kazandık. Yasin sen de böyle oynayacaksın. Bakın arkadaşlar, yeni karakterimiz Gus'la ilk elimizi açtık.
Here we go again.
Şimdi durun, şunun bir şeyini de gördüm. Şurada bir tane takım oluşturalım. Ha, arkadaşlar bu arada kulübümüzün adı Dünya Gücü. Dünya Gücü kulübüne de girebilirsiniz. He, size şifresini de vereyim. Şöyle okursunuz, girersiniz. Şurada yazıyor bak. Kulüp etiketi. sekiz Y büyük Y, hepsi büyük gerçi. Y V O sıfır da olabilir. İkisini de denersiniz. G P U dokuz. Anladınız mı? Girebilirsiniz. üç kişilik şu an kulüp. Eğer artarsanız beraber oyun oynayabiliriz. Oyuna girme saatlerimiz altı ile yedi. yedi ile sekiz de olabilir. İstediğiniz zaman girebilirsiniz. Her zaman yanınızda olacağız. Ve kardeşim.
Evet, başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Geliyoruz. Bakalım. Ben az istediğim karakter bir de şu karakter.
You scared me.
Evet, elin nasıl gidiyor? Takipçilerle konuşmayı unutma.
Ha, arkadaşlar bakalım.
Hey, I'm just a kid.
Ya!
Orada öyle yapabildim de ama orada nasıl kaybettim? Orada bak ultini bastın ya. O normalde seni öldürecekti. Sen ultini bastın, ulti seni korudu. Tam attı ultini bastı, sen vurdu arkadaşlar ama canı gidemedi. En son geldi orada kaybetti.
Here we go again.
Yani böyle bir şey olamaz ki. Ben olsaydım orada şu an kazanmıştım.
Arkadaşlar.
Neyse ne, kasalım. Gördün mü? Gaz çıkardık.
Başlıyoruz şimdi.
Takipçiler de gördü bunu. Bak video olmadan arkadaşlar biz sizin için gaz bekledik.
Arkadaşlar adam.
Ben kasabilirdim de ama o gazın heyecanını sizle beraber yaşayamazdım. Onun için biz şimdi bıraktık. Hadi öldür onu sen, ben konuşurken takipçilerle. Ben takipçilerle konuşup sen ise oyna. Onlara şu an yaklaşma canım dostum. Takipçiler yani takipçilerim yani şimdi biz o kadar bekledik. Siz de bizim beğeni atarsınız. Yeter. Çünkü yeni başlamışız, elli like de olur. Sonradan büyüyeceğiz falan. Sonradan yüz, iki yüz.
Abi bu arada bize kimse like atmıyor ki.
Gelin arkadaşlar odaya gidelim. Kardeşim de oynasın o ara. Baş.
Am I a ghost?
Kaybettik arkadaşlar. Çünkü şey, bu oraya tuzak kurmuştu. Ve o anda şey makine falan çalıştığı için biz yapamadık.
Başladık elimize arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bu sefer kazanır mıyım sence? Kazanırsam bir o elli, yüz like beklerim.
Evet. yüz like atabilirsiniz. Like abone yüzden fazla da atabilirsiniz.
Gaz, gaz oldu ya çünkü arkadaşlar.
elli de atabilirsiniz. Yeter ki like atın yeter. Yani bir basamakta sayı olmasın like'ınız.
Evet. Abone de olun kesinlikle.
Evet, abone de olun. Kardeşim de özmeyin. Beraber tatlı tatlı videolar.
Bu arada yorumlara yazın. Kim o?
Hepinizin arkadaşlık isteklerini kabul edin. Yaz, yazarsınız. Bu videoyu çektikten sonra bir yorumlarına bakacağım. Ama belki şey, isimlerinizi bazılarınızın görmediğini olabilirsiniz yani bir anda şey olabilirsiniz. Ama yani böyle hepinizin adını yaz kabul edeceğime güveniyorum.
Arkadaş. Ultimi
Yani güvenebilirsiniz bana. Ha bu arada kardeşim de eli kazanmıyor, kazanıyormuş. Ortada durma, git adamı öl. Onu almayacağım. Bak canın çok azaldı mı direkt ultini bak. <clears throat> Hadi git git ara. Ben onu bulayım, sen öldür.
Bak burada. Öldür. Öldür.
I miss the ghost train.
Ha, ulti bas, ulti bas.
Who's frightened now?
Aferin. Ah be. Ah be. Az kala kazanıyordum. Yine de iyi oynadın diyelim. on dakika olsun video.
Here we go again.
Bir el daha atalım. Videoyu kapatalım. Hep beraber oynadığımız için çok mutluyuz. Bir el daha oyna Yasin. Kapatalım. Kardeşim yani. Ortaya dalma. Ortaya dalma şu an. Dal. Dal ortaya, dal şu an. Tam dal ortaya. Dal dedim sana, dal. Çok kastı oyun. Kaç kaç.
Oyunun donu.
Kaç şimdi. Kaç çünkü orada sana yem vermezler. O boyu al. Bir vuruşluk hakkı. Yasin öldür onu. Öldür onu. Evet, aferin. Poco'yu öldürmeye çalışma. O senden güçlü. Tabii şu an at ultini. Ama en yakın bir yere. Evet. Aferin.
Arkadaşlar
Şimdi biz bu
I miss the ghost train.
oyunu bitireceğiz. Evet. Son elimize de atmış olduk.
görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Durduralım. Puan aldık bile.
Is that Spike?
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Son olarak bunu da açalım.
Bye.
Dur dur.
Bye. Bye bye.
Ve hoşça kalın.